Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynayacağız. Ve bu benim yeni bir hesabım değil. Daha doğrusu yeni bir hesabım. Ama benim önceki telefonumda daha iyi bir hesabım vardı. Bu kötü hesabım. O yüzden şu an size kötü gibi gelebilirim ama değilim. Ve bir tane söz vermiştim bir gün arayla video gelecek diye. Ee, biraz rahatsızlandığım için video atamadım. Kusura bakmayın. Şimdi oyuna geçeceğiz. Kendi kill rekorumu kırmaya çalışacağım. Kill rekorum on üç. Şu an bir kişiyi bekliyoruz oyunun başlaması için. Bu arada Call of Duty'deki oyuncu adım Ege on sıfır sekiz diye yanlış hatırlamıyorsam. Yani ekleyebilirsiniz. Birlikte oynarız. Oh. Teçhizat değiştirecektim. Değiştiremedim. Şimdi ben direktmen pusu yerime gidip pusacağım. Çok. Bir. Arkadaşlar sayarsanız yorumlara yazar, yazabilirsiniz. Ben çok saymayacağım. Yani kill rekorumu kırana kadar bu video devam edecek diyebiliriz. İki. Ama bunun mühimmatı çok azaldı. Ah. Hadi, hadi. Üç. Öldük. Avcı katili drone örmüşüz bir de.
Bu sefer ikinci pusu yerime gidip pusacağım. Daha demin buraya çok adam gelmedi. Veya burada pusmayacağım. Dört. Yukarıdan indi. Arkasından onu bıçaklamaya çalışacağım. Onu bizim adam öldürmüş ama. Bomba geldi. On bombadan kaçtık. Yine öldük. Bu arada adım Ege Par otuz bir'miş. Yani yanlış hatırlıyormuşum adımı. Eklerseniz birlikte oynarız. Lag oldu. Herhalde beş oldu şu an. Ben saymayı bıraktım. Siz yorumları yazarsanız sevinirim. Ne yapıyor burada? Oyunda bazen böyle noob'lara da gelebiliyoruz. Aa. Oo, adam beni bombayla öldürdü. Ama adam güzel öldürdü. Yani diyecek bir şey yoktu. İleriye doğru bomba sallasak. Kimse ölmedi. Call of Duty taktikleriniz varsa yorumlarda da onları da yazabilirsiniz. Oo. Bir kişi daha. İlerleyelim. İleride daha çok kişi olacağına eminim. Evet, mesela bunun gibi. Bir tane avcı katili drone atalım. Bir tane. Oo, üç kişiyi aynı anda öldürdük.
Adam da bizi güzel vurdu ama. Diyebileceğim bir şey yoktu. Şimdi siz burada ne yapıyorsunuz? Kafandan böyle headshot'ı yersin. Oh, oh. Bıçak bıçak. Bir tane, iki tane daha. Ben aslında bıçakla oynamayı da seviyorum. İsterseniz bir videoyu full bıçakla oynayabilirim. Onu da yorumlara yazarsınız. Evet, çok şey yorumlara yazmanızı istedim biliyorum. Bir kişi daha gitti. Orada birisi mi doğdu? Aynen, birisi doğmuş. Hadi. Avcı katili drone da fırlat. Oh, drone beni kurtardı. Adamlar şurada doğuyor. Bir adam doğduğunda patlarsa çok güzel olacaktı ama maalesef öyle bir şey yok. Adam arkamdan gelmiş. Bir de minigun'la gelmiş adam. Bu adam burada ne yapıyor peki? Şimdi adam aramaya doğru tekrardan yola çıktım. Ve üç kişi. Aa, şu an yaptığım çok saçma bir şeydi, onu biliyorum. Of. Adamlar kırk beş oldu. Biz kırkız. Aramızda beş fark var. Çok büyük bir fark değil. Yine de yenebiliriz. kırk bire kırk altı. Alev makinesiyle oraya gidersem.
Adam yok. kırk sekize kırk bir, kırk dokuza kırk bir. Olamaz. Sakın ölmeyin bizimkiler. Öldü. Mağlubiyet. Olsun. Güzel oyundu. Nihai ölüm kamerasına da bakalım. Bizimki de çok kolay ölmüş be. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İki gün, bir gün sonra tekrardan görüşürüz.